Arkadaşlar bugün size Minecraft Modlu Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Yanımda Furkan var. Furkan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir de 3 tane mod kurduk. Onu göstereceğim.
Aynen.
3 mod.
Arkadaşlar tüm modları göstereceğiz size.
Oturma modu, şey portal.
Silah modu, portal modu arkadaşlar.
Evet. Portal modu daha yeni kur. Oturma modunu daha yeni kurduk arkadaşlar. Onu size bilmediğimiz bir şeyler var.
Sonra bakın bir de arkadaşları tanıtalım dedik. Tamam arkadaşlar bir saniye.
Şimdi ne indiriyorduk kanka?
Hello, and, again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Tamam. Bakın. Arkadaşlar bu çıkıyor.
Yayına oturuyor.
Kalkalım şöyle arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bir uyuyalım bence.
Bence de.
Şöyle kameramızı değiştirelim arkadaşlar.
Babçiki baba. Arkadaşlar işte neydi? Kardeş orada ne yazıyordu kanki?
Block Launcher mods yazıyoruz.
Onu yük mod. Mod.
Arkadaşlar ilk size silah modunu göstereceğim. İşte bakın tüm silahlar şöyle sniper falan var.
Mod.
Allah.
Bu mu?
Hah, böyle arkadaşlar.
Babçiki şak şak. Nasıl? M O D S
Mods A
M O D S
M O D S.
M O
Arkadaşlar okuma yazması yok resmen.
D S.
Arkadaşlar şimdi de işte silah modu şöyle. Şimdi size portal gun'ı göstereceğim. İşte şöyle bakın, şöyle turuncu falan. Mesela arkadaşlar bir tane buraya kuralım. Heh, bir tane buraya kuralım. Bir tane de hop şuraya kuralım.
Şuydu değil mi kanka?
Arkadaşlar bakın.
Kanka buydu değil mi?
Bakın.
Kanka. Buydu değil mi?
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Duvara da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Duvara da.
Aynen duvara da açılır.
Öyle modus. Arkadaşlar yakında modus şey ne diyor sonra bu var ya. Bu portal modu. Portal modunun şey parkurlu portal modunun parkurlarını da yapacağız değil mi kanka?
Aynen arkadaşlar öyle şeyler de yapacağız yani.
Evet.
Allah.
Ne oluyor lan? Nether'da yapsana kanki onu.
Denerim ya kanki.
Yapsana git.
Arkadaşlar.
Oturalım azıcık. Azıcık.
Tepede oturduk lan, dur.
Azıcık.
Kalk.
Dur. Böyle koltuk yapsana kanka. Böyle otur.
Oh, kanki.
Yanları şey yapsana yanları.
Allah oturmak gibisi yok kanki.
Aa çapraz yapsana, dur dur çık.
Bir dakika lan tamam ha.
Bak çık. Yaptın ya.
Bir dakika dur.
O çaprazına otur. Aa şöyle ya otur oraya yanına. Hop. Babçiki baba.
Şunu kuralım.
Bu da indi. Tamam ben istediğim modu kurmaya hazırım ya.
Sen benim ilk önce bir benim bölümüme gel.
Oğlum olmaz öyle.
Arkadaş. Niye?
Dur ben ilk ayarlarını yapayım şunun.
Ha, arkadaşlar.
Daha modu kuracağım. İşte ben yarışma modunu kuracağım ve portal modunu.
Arkadaşlar siz de modu kurmak istiyorsanız işte şunu indirmeniz gerekiyor, şunları.
İki şey. İki.
Aynen iki.
Bir Block Launcher indirmeniz lazım.
Block Launcher.
Block Launcher ben de bilmiyorum. Bir de mod yazın. İşte şunu indirmeniz lazım. Şuna tıklıyorsunuz.
Mod diye bir şey tıklıyorsunuz. Ben de zaten.
Mesela ben bir tane mod kuracağım. Şimdi ne modu kursam, ne modu.
Ben de kuruyorum.
Şunu hemen çıkar.
Bo.
Bir sus. Arkadaşlar ne modu kuralım ne.
Oh ya oh oh ya oh. Ben yarasayı açayım şimdiden. Şimdiden bir koruyayım yarasamı.
Dur mesela.
İlk önce yarasalar.
Bir dur, bir dur, bir dur.
Yarasalara dünya açmak lazım.
Bak şimdi arkadaşlar.
Yarasalar önemlidir.
Bir dur.
Ben tavuğa dönüşeceğim. Tavuk.
Oğlum bir sus. Bir sus. Arkadaşlar size hangi modu, hangi mod, hangi mod mesela
Hangi mod, hangi mod? Hangi mod, hangi mod?
hangisini kursam?
Hangi mod? Hangi mod, hangi mod? Hangi mod daha?
Mesela sizin arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi nasıldı kanka?
Şu yarasa modu indirdim.
Kanka
Dur.
böyle ya.
Al şunu. Heh, şunu çık.
Böyle mi?
Şimdi oyuna gir. Oyuna gir.
Bölüme gireceğim. O safi modayı kapayacağım değil mi?
Lan.
Kanka. Ha.
Aynen.
Bir tane açayım ben. Bir tane göreyim hatta.
Bir dakika dur lan. Ha, çıktım yanlışlıkla arkadaşlar, kusura bakmayın.
Kanka. Girdim lan. Kanka, kanka girdim.
Şimdi saf şeyi kapat o.
Safi modayı kapatacağım. Mod optik
Arkadaşlar şimdi install diyorsunuz. Bir sus. Arkadaşlar install diyorsunuz. Şöyle birazcık sıfırı bekleyeceksiniz. Aslında şöyle evet, Block Launcher'da buradan şeyler çıkacak. Import çıkacak.
Bastım. Hadi.
Ok diyeceksiniz.
Hadi.
İşte Block Launcher'ın oyunu açılacak.
Ya olmadı. Kapalı. Açık. Ne oluyor lan?
Dur lan.
Oha ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Dur şimdi.
Kapalı açık. Oha. Oğlum ne oluyor bana?
Arkadaşlar böyle biraz donuyor. Bir dakika.
Ben neye dönüştüm Allah aşkına?
Ah.
Yarasayım.
Hello, and again,
Kanka.
Aha arkadaşlar kurdum.
welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Hop kapalı açık. Kapalı. Kardeşim ben bitki gibi gözükebilirim. Ama bir yarasayım. Yes.
Sen nasıl yaptın lan onu?
<laughs>
Ana ben de yarasayım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yarasa.
Yarasayım.
Oturacağım lan koltuk. Ben koltuk modunda kuracağım, oturacağım.
Dur ben bir oturayım.
Baba. Ben başka mod kuracağım.
Aa oturdum lan.
Ya ama <laughs> girdim lan içine.
Baksana. Bak böyle uçabiliriz.
Aa evet. Çok mantıklı. Oha!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tam bir yarasa. Bir blokluktan geçebiliyor mu? Ya, bence geçer.
Dur bence de geçer herhalde.
Ejderhaya binme modu.
Oo, bir sürü mod var arkadaşlar.
Dur deniyorum bak. Dur lan şurayı niye kırmadım?
Ah, kır.
Bir dakika. Heh.
Tamam git.
İşte deniyorum. Bir dakika.
İn.
Heh.
Gidemiyoruz.
Ya gidemiyoruz. 2 blok anca.
İki blokluktan gidiyoruz.
2 bloktan gidebiliyoruz.
Normalde biz Steve'iz aslında. Sadece görüntüsü öyle.
Aynen. Hoppala. Uç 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 uç. O video arkadaşlar gördüğünüz gibi.
M'yi kırsak mı lan M'yi?
Ya bana ne?
M'yi. Çok kötü ama M ya. Bana ne ya?
Aynen. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bu. Arkadaşlar bir <clears throat> dahaki videoda görüşmek üzere. İşte abone olmayı unutmayın kanalıma.
Bay bay.
Bay bay.